Tamam, yaptım. Bu sefer becerdim ve kazandık. Of. Herkese tekrardan merhabalar. Ben İmparator. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta voleybol savaşı etkinliği var şu an. Bunu oynayacağız. İlk defa şu an videoda oynayacağım. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Daha önce basketbol ve futbol modlarını oynamıştım. Onları da mesela üstten çıkan yerden ulaşabilirsiniz. Aa, çok erken girdim. Çok erken girdim. Hayır. Sal beni. Hop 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 hop. Nita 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 beni öldür. Tamam. Ne oluyor? Topu geri göndermek için topun düşeceği yere git. Modu bilmiyorum. Topu herhalde karşı potalara mı atmak gerekiyor? Orada pota gibi bir şey var ama. Anladım. Aa. E. Çarpmam mı gerekiyor benim buna? Oynayamıyorum. Mod çok garip. Topa yere değmemiş top orada. Topun kırmızı alana yere değmesi gerekiyor sanırsam. Evet, şuraya düşüyor. Topa vurmamız lazım. Aynen. Anladım. Topun düşeceği yerler oluyor. Aa, bizim sahaya düşüyor. Hayır. Puan. Yedik. Anladım. Maçı mantığını anladım. Çözdüm. Sıkıntı yok. Şimdi daha iyi oynayacağım. Onlar vuracak. Ben geride bekleyeceğim. Gelsin top. Vurdum. Diğer sağ, diğer sağ. El Primo ile bekliyorlar. Onlar vuracak. Ben El Primo'yu şey yapayım o zaman. El Primo beni almadı. Diğer adam aldı. Lan ben yetişemiyorum sanıyordum. Yetiştim. Bunların çarpı yerine zıplarsam çok geç zıpladım. Aa, ben aldım ama 60 canı kalmış, alamadım adamı. Ah, kötü oldu. Top çok yavaş sekiyor, o yüzden biraz neyse, alacağız ama bu sefer El Primo'yu. El Primo öldü. Canı az çünkü. Keşke biraz daha erken atlayabilseydim. Oyaladım biraz adamları ama yine de vurdular. Tabii 3 kişi bekledikleri için üçüne karşı da kesin bir şey yapmak zor oluyor. El Primo benimdir.
Ya her seferinde gidiyorum ve her seferinde ölüp geri dönüyorum. Şimdi bir dahaki vuruşta yine geç kaldım. Yine geç kaldım. Yine geç kaldım. Bu sefer geç kalmayacağım. Yine geç kaldım. Bekleyeceğim, o yüzden kullanmayacağım özelliği. Şimdi kullanıyorum. Yine geç kaldım. Nasıl ya? Her seferinde nasıl geç kalabiliyorum? Bu böyle akşama kadar gidecek herhalde. Bizim iki kişi saldırıp bir kişinin savunmada kalması gerekiyor. Tek başıma yapamam sonuçta. Vursun. Yine olmadı. Yok abi, saldırıyorum bu sefer. Tamam, yaptım. Bu sefer becerdim ve kazandık. Of. Ulan heyecan hiç bitmedi. Hadi. Tamam, bu yeterliydi zaten. Kolaydı. Maçın yıldızı seçildim tabii ki. Çünkü her şeyi ben yaptım. Orada kimse bir şey düşünmüyordu. Bu oyun güzeldi. İstediğim şeyi yapıp becerebildim çünkü. Ben bekliyorum tabii ilk top için. Sekene ben vuracağım. Dokunamadılar mı hala? Oo! <clears throat> Çok iyiydi. Lan lan geç kaldım. Bizde de aynı karakter var. Niye bir sike yaramıyor? Hayır bak yine aynısı. Oğlum o karakter ne ya öyle? Aa, bende var mı bu? Yok. Bakacağım, bu karakter çok fazla OP. Frank'te eğer sarsıcı gücü vurduğum zaman onları biraz geri itebiliyorum sanırsam. <laughs> Kolaydı. Bayağı 10 saniye içerisinde falan hallettik. Ve öldüler. Bunun çarpacağı yere yine basacağım. Hayır! Geciktim. Ve <laughs> kazandırdım oyunu. Bu kadar kolay. Yine maçın yıldızı seçildik tabi. Frank'in kupası düşük olduğu için oldukça kolay oldu. U, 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 U. Koyuyorum. Öldünüz.
Aldık. Kolaydı. Dokun, dokun, dokun. Hayır. Bize dokundurttular. Neyse aldık. Bunu çarpacağı yere vuracağım. Ama bunların koruması var. Aldık. <laughs> Çok kolaydı. Çok kolaydı. Ama böyle bayağı bir maç gider bu arada. Aldık. İlk şeyi aldık. Bunlar oynamayı bilmiyor herhalde. Oyun mantığını bilmiyorlar. Aynen. Ben de ilk başta çözememiştim. Muhtemelen ilk oyunları olabilir. Öyle bir avantajımız var şu an. Gittiği yere koyacağım. Ama bir işe yaramıyorlar tabii. Neyse öldü. Ve kazandık. <laughs> Bir oyun daha oynayalım. Birkaç oyun daha oynayabiliriz hala. Oldukça hızlı bitiyor çünkü 20-30 saniyede falan oyun kazanıyoruz. Kazandık lan. Bunlar da bilmiyor. <laughs> Baksanıza. Sayı attık. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Geri git. Öldüm ben. Hayır. Hayır. Yedik. Bizim adam aptal çıktı. Şunu basacağım ya. Sersemlesinler. Ama bunlar karşıda savunacaklar bunu. Ulan koruyun beni. Tamam bunu attık herhalde. Ulan tam tam üstüne düştü ve bu kadar kolaydı. Hayır hayır, tekrar oynama. Bunlarla tekrar oynama. Bunlar kötü. Ah tamam. Girmedim sonunda. Şimdi bizim bir ödülümüz var. Büyük kutu açalım bakalım ne çıkıyor. Hiçbir şey çıkmadı. Karakter çıktı. Jackie. Jackie geldi. Hoş geldin Jackie. Bunları yükseltebiliriz. Kalsın, oynamadığım karakterleri yükseltmeyi sevmiyorum. Jackie ile oynanır mı? Hadi bir el daha oynayalım. <laughs> Çok sardı benim oyun. Daha sonra videoyu bitirebiliriz. Değilim. Kazandım. Düşünsenize oradayken bana da çarpıp geri sekiyormuş bizim sahaya.
Patlat patlat. Öldür, kazandık. Çok kolay. Gerçekten çok kolay. <laughs> Pekala, bu videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.